Arkadaşlar, 75. ünitemize hoş geldiniz. Bu ünitemizde sevilen veya sevilmeyen şeyleri nasıl söyleyeceğimizi öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, bir skalamız var. Sevmekle nefret etmek arasında çeşitli ifadeler var arkadaşlar. Biz 1'den 8'e kadar bunların ne olduğunu öğreneceğiz. Evet, başlayalım. I love. Love çok sevmek, bayılmak demek arkadaşlar. En pozitif ifade. Bir şeyi çok seviyorum. Futbolu çok seviyorum. 2 biraz daha düşük. I really like it. Gerçekten oldukça hoşuma gidiyor. Like hoşuna gitmek. I like it. Hoşuma gidiyor. 3. I quite like it. Oldukça hoşuma gidiyor. Biraz daha düşük 4 arkadaşlar. Şimdi bakın, I love it. Çok seviyorum. I really like it. Çok hoşuma gidiyor. I like it. Hoşuma gidiyor. D oldukça hoşuma gidiyor. Şimdi 5'e geldik. I don't mind it. Arkadaşlar, I don't mind it nötr bir şey. Umursamak demek I don't mind. Daha doğrusu umursamamak. Önemsememek diyelim. Pek önemsemiyorum. Benim için fark etmiyor anlamında. Ortada bir şeyiz arkadaşlar. Yani nötr duygumuz var. O yüzden ne diyelim? Önemsemiyorum. Pek umurumda değil. I don't like it very much. Çok fazla hoşlanmıyorum. Evet, olumsuz artık. I don't like it. Sevmiyorum. Hoşlanmıyorum. I hate it. Nefret ediyorum. I don't like it at all. Hiç sevmiyorum. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar, sevmekten veya bayılmaktan nefret etmeye kadar 8 tane farklı şey söyledik arkadaşlar. İfade söyledik. Evet, bakalım bir daha tekrarlayalım isterseniz. I love football. I really like it. I like it. I quite like it. I don't mind it. I don't like it very much. I don't like it. I hate it. I don't like it at all. Evet, bütün bu fiillerden sonra arkadaşlar, özellikle love, like, hate ve don't mind'den sonra bir isim, bir zamir veya ismin ing'li halini kullanıyoruz. Örnek, I love football, futbola bayılıyorum. I like football, futbolu hoşuma gidiyor. I hate football, futboldan nefret ederim. I don't mind football, futbol pek umurumda değil, pek önemsemiyorum.
Şimdi futbol oynamaktan bahsedelim. I love playing football. Futbol oynamayı seviyorum. I like playing football. Futbol oynamak hoşuma gidiyor. I hate playing football. Futbol oynamaktan nefret ederim. I don't mind playing football. Futbol oynamak pek umurumda değil, önemsemiyorum. Ortada yani. Evet, like ve dislike kelimeleri, like hoşlanmak, dislike hoşlanmamak kelimeleri aynı zamanda arkadaşlar isim olarak da kullanılabilir. Bakın, we all have different likes and dislikes. Hepimizin farklı sevdikleri ve sevmedikleri şeyler vardır. Buradaki like'ı sevdikleri şeyler, dislike ise sevmedikleri şeyler vardır şeklinde çevireceğiz. Evet, şimdi hangisi daha pozitif, hangisi daha negatif? Sağ taraftaki arkadaşlar A veya B diye tamamlayacağız bunu. Pozitif diyor. A loves coffee. A kahveyi seviyor, çok seviyor. B likes coffee. Evet, loves daha güçlü, daha olumlu. A is more positive. A likes tea. B quite likes tea. Evet, yine A arkadaşlar daha pozitif. Kahve, çay hoşuna gidiyor. A. A likes chocolate. B loves chocolate. Burada B tabii daha pozitif. A really likes sport. A spordan çok hoşlanıyor. B doesn't mind it. B'nin de pek umurunda değil spor. Tabii ki A daha pozitif. Şimdi son üçü daha negatif olanı seçeceğiz. A doesn't like sport. B doesn't like it at all. A sporu sevmez. B sporu hiç sevmez. B is more negative. A hates pop music. B doesn't like pop music very much. Evet, A is more negative. Nefret etmek. A pop müzikten nefret ediyor. B pop müziği çok fazla sevmiyor. A doesn't like studying. A ders çalışmayı sevmez. B doesn't mind studying. Ders çalışmak pek umurunda değil B'nin. Hangisi daha olumsuz? Tabii ki A seçeneği daha olumsuz.
Evet, ikinci alıştırmamızda bazı hatalar var. Bunları düzeltin diyor. Do you like watching tennis? Tenis seyretmeyi sever misin? I hate chocolate desek yeterlidir. Çikolatadan nefret edelim. Bazı böyle garip kişiler var çikolatayı sevmeyen. They don't like doing homework very much. Onlar ev ödevi yapmayı çok fazla sevmiyorlar. Hoşlanmıyorlar ev ödevi yapmaktan. They don't like doing diyeceğiz. He doesn't like very much speaking English. He doesn't like speaking English very much. İngilizce konuşmaktan çok fazla hoşlanmıyor. I like quite shopping değil, I quite like shopping. Ben alışveriş yapmaktan oldukça hoşlanırım. She doesn't like driving. Araba kullanmaktan hoşlanmıyor. Evet, I don't mind diyeceğiz. I don't mind working at night. Geceleri çalışmak umurumda değil, önemsemiyorum. Benim için fark etmez demek istiyor yani. Evet. Şimdi de cümleleri bir kelimeyle tamamlayınız diyor. I don't like swimming very much. Yüzmeyi pek fazla sevmem. I love going to the cinema. It's my favorite hobby. Sinemaya gitmeyi çok severim. Benim en sevdiğim hobimdir. I don't like classical music at all. Klasik müziği hiç sevmem. At all hiç demek arkadaşlar. I don't mind shopping. It's okay. Alışveriş yapmayı pek önemsemiyorum. Okey yani olur. Olmasa da olur, olsa da olur. I quite like driving. Araba kullanmayı oldukça severim. Hatta onu heyecan verici buluyorum. <clears throat> I hate writing emails. It's so boring. E-mail yazmaktan nefret ederim. Çok sıkıcı. I don't like watching TV very much. Televizyon seyretmekten pek fazla hoşlanmam. Most people hate housework. Çoğu insan ev işlerinden nefret eder. But I really like it. Ben ise çok severim. I don't like talking on the phone at all. Telefonla konuşmaktan hiç haz etmem, hiç hoşlanmam. Evet, şimdi en sevdiğim şeyler diyor bir arkadaş var. Meet people on the web. İnsanlarla internette tanışın diye bir sitemiz var. Burada ismi arkadaşın Mirko Zitec. Sırp olduğu kesin. Work. Ne iş yapıyormuş bu? I work for a TV company. Bir televizyon şirketi için çalışıyorum. It's a wonderful job. Harika bir iş. I love it. İşimi çok seviyorum. Study. Öğrenmek diyelim. I am learning to play the guitar. Gitar çalmayı öğreniyorum. It is good fun. Çok eğlenceli and my teacher is incredible. Öğretmenim de harika. İnanılmaz birisi. Spor. My favorite sport is tennis. En sevdiğim spor tenis. But I also enjoy playing football. Ama ben futbol oynamaktan da hoşlanırım. TV, sinema. I don't watch TV. Televizyon seyretmiyorum. It's very boring. Çok sıkıcı. But I am interested in old films from the 1960s. Ama 1960'lardan kalan eski filmlerle ilgileniyorum. İlgimi çekiyor onlar. In fact, I prefer old films to modern ones. İşin doğrusu ben eski filmleri yeni filmlere tercih ediyorum. Müzik. I think jazz is really interesting. Bence caz gerçekten ilginç. I go to a jazz club every Friday. Her cuma günü bir caz kulübüne gidiyorum. Evet, sağ tarafa bakalım. Wonderful, harika demek. Eş anlamlısı incredible veya amazing. Harika, mükemmel. Fun, eğlenceli. Favorite, sevdiğim, sevilen şey. Enjoy doing something, bir şey yapmaktan hoşlanmak. Enjoyable, eğlenceli diyelim.
Boring, sıkıcı. Interesting, ilginç. Old, eski. Tersi, new veya modern, yeni veya modern, çağdaş. Prefer X to Y, X'i Y'ye tercih etmek. Jazz, caz müzik. Evet, Louis Armstrong, Duke Ellington var. Ben de çok severim cazı. Evet, şimdi arkadaşlar çeşitli sıfatlarımız var. Eğer bir sıfatın sonunda ing takısı varsa o bore sıkmak demek arkadaşlar. Boring sıkıcı oluyor. Yani eylemi yapıyor. Eğer ed takısı var ise eylem ona yöneliyor. Bored sıkılmış. Interesting ilginç gelmek. Interested ilgilenmek. Şimdi bakın örneklerimize. The film was boring. Film sıkıcıydı. Sizi sıktı demek. Ben sıkıldım filmden derken ise I was bored by the film diyoruz. Demek ki ing ile olursa eyleme neden oluyor. Yani sıkma eylemine neden oluyor film. Ed olursa, geçmiş zaman olursa, daha doğrusu past participle olursa pasif şekilde o zaman siz filmden sıkılmış oluyorsunuz. Evet, aynı şekilde interesting veya interested var. I think modern art is interesting. Bence çağdaş resim ilginç, ilgi çekici. Ve I am interested in modern art. Modern sanat ilgimi çekiyor. İlgileniyorum modern sanatla. Evet, sağda bakalım. Adam sıkıcı, he is boring. Kız ise sıkılmış, she is bored. Evet, şimdi 1, 2, 3. sütunlarda karışık kelimeler verilmiş. Bunlardan 8 tane daha cümle yapacağız arkadaşlar. Örnek olarak it's a wonderful city, harika bir şehir. Evet, I ile başlayalım. I. Şimdi I'dan sonra am lazım. Veya bir fiil lazım. I enjoy var. En uygunu enjoy arkadaşlar. I enjoy. Ben hoşlanırım. Watching TV. Evet. Televizyon seyretmekten hoşlanırım. I enjoy watching TV. I am diyor. I am. Evet. Not interested olur. Not interested. Interested'den sonra da in gelmesi lazım. In politics. Siyasetle ilgilenmiyorum. Evet, my favorite, en sevdiğim Film diyeceğiz. Film is Star Wars. En sevdiğim film Yıldız Savaşları'dır. Star Wars'tur. She. Evet. She'den sonra bakalım ne var? Is var veya prefers var. Evet, prefers diyelim. She prefers reading to writing. O okumayı yazmaya tercih eder. Yani okumayı daha çok seviyor, yazmayı sevmiyor. He is an diyor. He is an. An'den sonra amazing gelir. Amazing ne olur? Amazing boss. O harika bir patron. Was. Evet, bu soru cümlesi olduğu için was. İsim lazım şimdi. The party. Was the party? Soru işareti good fun. Parti eğlenceli miydi? It's a boring program. Sıkıcı bir program. Ve son olarak da şarkı söylemek, singing. Ne kaldı geriye? Is. Evet, is enjoyable kaldı. Şarkı söylemek eğlenceli diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Enjoyable, eğlenceli. Evet, bu dersimiz de burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere.